Bireysel silahlanma hakkında
Bireysel silahlanma şart mı? Jahrein cevaplıyor.
Ee, artık bir de bireysel silahlanma şart mı? Vallahi şart arkadaşlar.
ben önce kendi fikrimi belirteyim, Ahmet abiden önce söyleyeyim. Arkadaşlar ben dönem dönem bireysel silahlanmaya yakı-, yanaşan, dönem dönemde bireysel silahlanmadan uzaklaşan bir insanım. Ülkede böyle çok büyük bir gündem olduğu zaman bireysel silahlanmaya yakınlaşıyorum, sonra uzaklaşıyorum. Şu an uzağım o yüzden. Bu konuda durmadan fikrim değişiyor. Net bir fikrim var diyemem bu konuda. Ama genel itibariyle bu seneye kadar çok radikal şekilde karşıydım. Bu sene artık sanırım bazı fikirlerim değişiyor mu, değişecek mi bilmiyorum. Bu konuda net bir fikrim yok artık. Yani kısacası fikrim yok. Bireysel silahlanma hususunda söyleyebileceğim tek şey şu. Bu ülkede vatandaşlar bireysel silahlanacaksa eğer veya bunun ihtimali varsa önce bunun zemininin oluşması gerekiyor. Bu zeminin oluşabilmesi için de ilk öncelikle bir nesil polisin olduğu gibi emekli olup onlardan sonra gelen polislerin hepsinin çok ağır gerçek bir polis eğitimi almış olması gerekiyor. Ayrıca polislerin çok büyük vadeli büyük haklarının olması gerekiyor. İlk yapılması gereken şey bu. Vatandaşın üzerindeki etkisi, vatandaşın üzerindeki haklar ise sonraki tartışılacak aşama. Ancak bu ülkede polislik mesleği düzeltilmeden, polisler düzelmeden, yani polislerin elli bin tane kendi sıkıntıları, onun dışında eğitimsizlikleri, onun dışında hak, hakları yok arkadaşlar polislerin. Bu tür şeyler, eğitimleri, hakları, cartları, curtları siksen bir şey olmaz bu ülkede. Bireysel silahlanma böyle olduğu sürece siksen olmaz, sağlıklı da çalışmaz. Polis sıkamaz, bir şey yapamaz. Eğitim aldıkları yok, bir şey öğrendikleri yok, hakları yok. Polislik mesleği Türkiye'nin en tehlikeli mesleği bence. Neredeyse askerlik gibi, şey, neredeyse askerlik gibi nereden çıktı? Ne diyecektim ya? Ne diyecektim amına koyayım? Polislik mesleği neredeyse öğretmenlik gibi arkadaşlar. Neredeyse öğretmenlik gibi. Yani polisle öğretmen arasında bir tek polisin belinde silah var. Bu kadar. Başka hiçbir sikim yok. Bir işe de yaramıyor o silah.
Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. İllegal silahlanma öyle bir üst seviyeye gelmiş ki yani e, silahsız olanlar bir tek biz namuslu vatandaşlar olarak biz kaldık yani.
Oğlum Ahmet abinin harbi bir silahı yok mu acaba ya?
Anladın mı? Biz kaldık bir tek amına koyayım silahı olmayan namuslu vatandaşlar olarak.
Erlik Paşa demiş ki Ezel'le konuşalım, Ahmet abiye keleş yollasın.
Bari biz gidelim şeyle e, doğru yolları neyse o şekilde alalım yani ruhsatlı silahımızı.